Su molekülü insan vücudunda görevlerinden hangilerini yapar? Su vücut büyük vücut sıcaklığını ayarlamada görev alır, hücrelere besin taşır, atık maddeleri vücuttan uzaklaştırır. Çünkü çözücü özelliği vardır. Bu nedenle e, atıklar uzaklaştırılır, besinler taşınabilir ve yine bununla dolaylı olarak ilgili olup vücut sıcaklığını ayarlayabilir. Bu nedenle mineral maddeler özelliklerinden hangilerine sahiptir? Mineraller sindirime uğramazlar, enerji vermezler, yapıya katılırlar. Özellikle bazı bileşik enzimlerde kofaktör olarak görev alırlar. Düzenleyici olma, e, eksikliklerinde hastalıklar ve çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıktığı için bu maddelerin düzenleyici olduğunu kanıtlamış olurlar. Bu nedenle cevabımız üç ve dördün yer aldığı C seçeneği olur. Aşağıda bazı elementlere ait özellikler verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen elementler aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak eşleştirilmiştir? Kas kasılmasına görevli alan, görevli olan mineralimiz kalsiyum mineralidir. Hemoglobin yapısına katılan mineralimiz demir mineralidir. Klorofil yapısına katılan mineralimiz de magnezyumdur. Şurada bir parantez açalım. Klorofilin yapısına katılır demeyip klorofilin sentezlenmesinde rol oynar, görev alır deseydi o zaman da demir minerali olurdu cevabımız ama yapısına katılır dediği için cevap magnezyum olmalı. Bu nedenle doğru seçenek B seçeneği. Aşağıda su ve minerallere ait bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre verilen inorganik bileşikler aşağıdakilerden hangisine doğru eşleştirilmiştir? Vücut ısısını ayarlayan mineral sudur. Tiroksin hormonu yapısına katılan mineral iyot. Kemik, diş ve kasların yapısına katılan mineral de kalsiyumdur. Bu nedenle doğru seçenek. Aşağıda canlılarda mineral eksikliğine görülen bazı hastalıklar verilmiştir. Buna göre bir ve iki yerlerine hangi hastalıklar yazılmalıdır? İnsan vücuduna demir eksikliğinde anemi hastalığı görülür. İnsanlar iyot eksikliğine bağlı olarak tiroid bezinin büyümesiyle guatr hastalığı ortaya çıkar. Bu şekilde anemi ve guatr olarak doldurulması gerekiyordu boşlukların. Bu nedenle doğru seçeneğimiz A seçeneği olur. Yukarıda verilen mineraller ile ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır? Sinirsel işlevlerin düzenli devam etmesine sodyum ve potasyum mineralleri görev alır. Doğrudur. iki. Potasyum eksikliğinde tiroid bezinin büyümesiyle bağlı olarak guatr hastalığı oluşur. Yanlış, potasyum değil, iyot eksikliğiyle gerçekleşen bir rahatsızlıktır. Bu yüzden ikinci öncülümüz yanlıştır. üç. Fosfat molekülü D N A'nın yapısına katılır. D N A'nın yapısını oluşturan nükleotitlerin içerisinde fosfatın yer aldığı fosforik asit grubu vardır. Bu nedenle üçüncü öncülde doğru olup doğru seçeneğimiz B seçeneği.
Su ve mineral maddeler insan sağlığı için önemlidir diyen bir bilim insanı ifadelerinden hangilerini söyleyemez? Mineraller enerji vericidir, söylenemeyen bir öncüldür. Çünkü mineraller düzenleyici olup enerji vermeyen maddelerdir. iki. Su vücut ısısını düzenler, doğru. üç. Mineraller kemik, diş ve kasların yapısına katılır, doğru. dört. Su büyük besinlerin sindiriminde görev yapar. Çünkü çözücü özelliği vardır. Bu yüzden parçalamaya yardımcı olur. Doğrudur. Yanlış seçeneğimiz A seçeneği. İnorganik bileşikler ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sindirilmeden hücre zarından geçebilir, doğrudur. Çünkü herhangi bir moleküler hani anlamda böyle yapı taşları olup da bir bağ taşımazlar. O yüzden doğrudan hücre zarından geçebilirler. iki. Canlılar hazır olarak alır, doğru. üç. Yapıya katılır. Özellikle enzimlerin yapısını oluşturmaya yardımcı olurlar. dört. Kan basıncını ayarlarlar. İnorganik bileşiklerden mineraller kan basıncını ayarlayan özel yapılardır. Bu nedenle doğru seçeneğimiz E.
Aşağıdaki tabloda bazı moleküllerin yapısında bulunan mineraller verilmiştir. Buna göre numaralı mineraller ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir, iki ve üç numaralı minerallerin yapısına katıldığı moleküller organiktir. Klorofil, hemoglobin ve A T P organik yapılı maddeler oldukları için birinci öncülümüz doğrudur. iki. Bir molekül yapısında birden fazla çeşitli mineral bulunabilir. Bir molekül yapısında baktığımızda örneğin klorofil molekülü hem birinci mineral hem üçüncü mineral, hemoglobin hem birinci mineral hem ikinci mineral ya da A T P'ye baktığımızda hem birinci mineral hem de üçüncü mineralin olduğunu görüyoruz. Bu yüzden bir molekül yapısında birden fazla çeşitli mineral bulunabilir. üç. Bir mineral sadece bir çeşit molekülün yapısına katılır. Bir mineral sadece bir çeşit molekülün yapısına katılmaz. Örneğin birinci mineral hem klorofil hem hemoglobin hem de A T P'nin yapısına katılabilmiş. Ya da üçüncü mol-, e, mineralimiz hem klorofil hem de A T P'nin yapısına katılabilmiş. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır ve cevabımız D seçeneği olur.
Organizmadaki yapım yıkım tepkimelerinin tümü metabolizma olarak adlandırılır. Basit moleküllerin sentezlediği yapım tepkimelerinde anabolizma denir. Büyük moleküllerin daha basit bileşiklere ayrıldığı kimyasal tepkimelere katabolizma denir. Buna göre tepkimelerinden anabolizma ve katabolizmaya ait olanlar aşağıdakilerden hangisidir? Birinci tepkimemiz oksijenli solunum olduğu için katabolizma. İkinci tepkimemiz maltoz sentezi olduğu için anabolizma. Üçüncü tepkimemiz glikojen sentezi olduğu için anabolizma. Ve dördüncü tepkimemiz protein hidrolizi olduğu için katabolizma olur. Ve doğru seçenek D seçeneği olur.